Sosyal medya kullanmıyorsunuz. Twitter'da yoksunuz.
Evet ya, niye kullanayım mı?
Neydi bir? <laughs> Estağfurullah. Bir protest bir tavırım var.
Yok, protest değil de yani ben kızıyorum. Biraz kızan bir adamımdır ben. Kızarım yani. Böyle olmadık şeyler yazabilirim yani. <laughs> Aklıma ya da yanlış anlayabilirim. Aslında çok uygun bir fikirdir ama ben yanlış anlarım filan.
Sinirli misiniz?
Ben kızarım yani. Ben niye kızmayayım yani? Ya
Niye kızıyorsunuz? Niye kızdırıyorlar?
bir sürü şey kızarım ben yani. Zaten bir tane eski Sabah gazetesinin eski Sabah mı? Bu sabah bizim Sabah değil yani. O eski. Onun sahibi, şimdi adını hatırlayamadım. Onun soyadı Oğuz şey. O şey dermiş. Bayağı arkasına yazı yazmış. Yani yazmak için kızmak gerek diye. Yani biz kızarak bugünlere geldik. Yani Kemalizme kızarak, bilmem neye kızarak, ona kızarak, buna kızarak, yanlışları göre. Ama şimdi şey bir döneme giriyoruz biraz yani. Yani kız ama söyleme dönem.
Şimdi
<laughs> Ya bırak söyleyeyim yani.
bir de diyorsunuz şimdi Twitter kullanırım, bir kızarım, bir girerim.
Ha kızarım yani. Kızabilirim yani.
Peki.
Ama yani bir sürü şey ya bilince yani şimdi Soğuk Savaşı biraz bilince. Ya Kıbrıs çıkartmasını biraz bilince. İşte Amerika'nın Vietnam'da savaşını bir uydurma şeyle başladığını bilince. Bu demin size anlatmaya çalıştığım ülkenin çıkarlar zincirleri oluşturduğunu, ülkeler arasında çıkarlar zincirleri oluştuğunu bilince. O zaman birileri de çıkıp böyle afaki laflar filan, hadi gidelim, yürü, hadi Suriye'ye gidelim, hadi bilmem ne. Bir dakika ya, kızıyorum o zaman yani. Bir dakika abi, biraz oku ya, biraz oku, bir şeyler oku, bilmem. O kadar basit değil bu işte. Yani Rusya'yla hani abartılı bir şey söyleyeceğim şimdi. Yani doğalgazı nereden alıyorsun?
İran'dan, Rusya'dan.
Ha, Rusya, peki Rusya'yla gırtlak gırtlağa gelebilir misin? Savaş demiyorum yani. Yani o öyle değil o işler yani. O yani başka politikalar, başka yaklaşımlar, daha sakin ol. Ben milliyetçi olma demiyorum. Ben de ülkemi seviyorum. Ama milliyetçi oluyor, bağırıyorsun yani. Yani milliyetçi var, bağırır. Ya bağırma abi, bir dakika dur. Sen o kadar da haklı değilsin. Sen farkında değilsin bir sürü şeyin. Tamam mı? Değilsin. Yani şeye de, hükümete de sorular sormak lazım ki bir şeyler açıklasınlar. Yani soru sormadan bir şey açıklamıyor ki. Niye açıklasın? İktidar adam işine bakıyor yani. Yani ben sana sen bana soru sormazsan ben sana burada ne anlatacağım yani? Sen soru soracaksın ki ben hükümete de öyle biraz soru sor bakalım yani. Öyle bağırma. Ben boş laflar anlamında bağırma yani. Boş laf etme. Dur bir makul, ciddi olaya bak, meseleye bak. Onunla ilgili sorular sor. Yani şimdi bak Antep diye başladı. Antep kan ağlıyor şimdi. Değil mi? Adamların hali de Suriyeliler geliyordu, ticaret. Ticaret iyidir arkadaşlar, ticaret.
Şeyi ticaret üzerine kuracaksın.
Ara.
Para üzerine kuracaksın tabii. Sen satacağım, ben sana satacağım. Sen bana satacaksın, ben sana satacağım. O zaman barışık oluruz. O zaman barışık oluruz. Ama sen bana satma, sen kesersen bunu o zaman düşman olabiliriz yani. Ya ama gel ticaret yapalım.
Ki şu anda onu yaşamalıyız.
Temel fikri. Ya at pazarlığı diyordu ya <laughs> Başbakan. O fikir doğru. Ticaret manasına diyorsa doğru o fikir yani.
Peki. Teşekkürler Emre Aköz. Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Habere bakışla kapatıyoruz. Bu akşam konuğum Sabah gazetesi yazarı Emre Aköz'dü. Ben sorduğuma söyledi. Değerlendirme kanaat sizin efendim.